Herkese selamlar millet. Ben Ali. Uzun bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu nedir? Nasıl para kazanabiliriz? Bunu hemen size anlatıyorum vakit kaybetmeden. Bugün bulut madenciliği yapacağız arkadaşlar. Nasıl bir bulut madenciliği? Tron kazacağız arkadaşlar. Sitemizin linki açıklama kısmında mevcuttur. Siteye buradan ulaşabilirsiniz. Yani açıklama kısmından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Başlangıçta bize 600 Tron veriyor. Bu 600 Tron günde %5'lik bir kar sağlıyor bize arkadaşlar. Kayıt olma kısmında da sadece telefon numarası, şifre ve robot olup olmadığınızı doğrulayan 4 haneli bir sayı yazacaksınız oraya. Bu kadar basit aslında arkadaşlar. 600 Tron veriyor dediğim gibi. Arayüzü de bu şekilde çok basit. Hemen yatırım kısmını gösteriyor, depozito kısmını, çekim kısmını, bunları size gösteriyor. Yani burası güzel olmuş aslında. Ben bunu beğendim. Bu yüzden de buraya birazcık yatırım yapacağım. Ufak bir meblağ yatırım yapacağım arkadaşlar. Deneme amaçlı çekim yapabiliyor muyuz, yatırım yapabiliyor muyuz? Bunları canlı canlı göstermek istiyorum size. Burası şirketin profil kısmı arkadaşlar. Burada şirket kendini tanıtmış aslında. Şuradan Türkçe diline çevir. Türkçedeymiş zaten. Burayı okumanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Sonuçta nereye yatırım yaptığınızı, neye yatırım yaptığınızı ve yatırım sonucu size neler vaat ettiklerini görebilirsiniz aslında. Onun dışında dil desteği var burada ama bizim Türkçemiz ne yazık ki burada yok. Bu Vietnam sanırım, İngilizce, Portekizce, bunları bilmiyorum, Endonezya, Asya ülkelerini koymuşlar ve anlamadığım gibi Portekiz'de koymuşlar. 600 tronluk bir bonus vermişler bize. 52 dolar yapıyormuş dediklerine göre. Tabii bilmiyorum ne kadar yapıyor. 52 dolar çok para aslında değil mi günümüz Türkiye'sinde? <laughs> Ne yazık ki çok para. Şimdi ben dediğim gibi birazcık yatırım yapacağım. Hesabımda şu an bir 20.09 tron var arkadaşlar. Bunun bir yatırımını sağlamak istiyorum. Nasıl sağlayacağım bunu da size göstereyim. Bura ana sayfada depozito kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Evet, tıklayamadım. Şimdi yeni tıkladım. Ve ben telefonumdan diğer direkt QR kod ile okutacağım. Şu an arka planda telefonumu hazırlıyorum. Ve internetim de biraz yavaş, kusura bakmayın lütfen. Evet, QR kodumuz açıldı ama bu sayfa çok büyük sanki, birazcık küçültelim bunu. Şu an ben kendi telefonumdan arkadan şunu çek diyorum. Şunu hepsini çek diyorum. Ben Paribu'yu kullanıyorum arkadaşlar bu arada. 20.09 var. Tron çekerken bir tronluk bir kesinti yapıyorlar. Evet, hemen de onayladı. Bir tronluk çekim bedelim var. Tron'u çek dedim. Telefonuma bir bildirim yolluyorlar şu an. Siz tabi istediğiniz borsadan da yatırım yapabilirsiniz. Bu BTC Türk olur. Binance olur. 853 308. Bu Paribu olur ya da Bitexen olur. Yani hiç fark etmez. Doğrulama kodu geçersiz. Yanlış mı girdim ya? Evet.
Bir daha deneyeyim. E-mailine bir e-posta gönderdik diyor. Hemen bunu da bekliyorum gelmesini. Tabii ki para transferi yapıyorsunuz ve bundan dolayı birazcık güvenlik önlemi alıyor birçok borsada. Siz de muhtemelen yatırım yaparken böyle olacak. Şu kodu da hemen kopyalayayım ve bundan sonra büyük bir ihtimalle hallolmuş olacak işim. Çekim talebiniz alındı diyor. Evet, umarım olmuştur. Şu an bir sayfayı yenilemek istiyorum arkadaşlar, sizlerin de gözünün önünde. Bakalım olmuş mu? Şu an 26 TL bakiyemizi gösteriyor. Cüzdan kısmını değil de transferlerime geleyim. Evet, 20.09 7 Ocak 21.47 sıraya alındı diyor arkadaşlar. Ne kadar sürede gelir? Bakacağız. Şu receive ne demek acaba? Bunu buraya koymuşlar da. Neyse, bekleyelim. Ben videoyu durduruyorum arkadaşlar. Saate dikkat edin lütfen. 21.48. Siz de bundan sonra yatırım yapacaksanız kaç dakikada gelir diye kafanızda az çok bir şeyler oluşsun diye istiyorum. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Evet, yeniden beraberiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 619 oldu benim Tron sayım. 19.9'luk bir yatırımım gerçekleşti. Hatta onu size şuradan göstereyim. Şarj kısmından olması lazım arkadaşlar. Evet, 19.9'luk bir Tron yatırımım olmuş. Bir Tron'da zaten Paribu çekmişti. Hatta size şöyle göstereyim. Transferlerim kısmına geleyim arkadaşlar. 20.9'lu bir Tron'u Paribu çektiğinden dolayı 19.9'luk bir yatırım gerçekleşti. Burada gösterebileceğim başka bir şey var mı? Terfi kısmı var arkadaşlar. Terfi kısmında anladığım kadarıyla kazandığımız tronları, birazdan toplayacağımız tronları buradan yeniden yatırıma sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle düzenli bir gelir elde etmiş olabilirsiniz. Bu yatırdığım 19 tron site devam ettiği sürece sürekli bana para kazandıracak. Sürekli devam edecek. Şimdi buradan toplam çıktı diye bir şey var. Ben bunu almak dediğimde bakalım ne olacak. 30.995 arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Almak dedim arkadaşlar. Uyarısı geldi. 649 oldu arkadaşlar tronum. Şimdi buradan bir de şeye gelmek istiyorum. Şuraya gelmek istiyorum. Bakalım buradan çekilebilir bakiyemiz ne kadar? 0.4975 bakiyemiz bulunmakta arkadaşlar. Bu %5'lik bahsettiğim şey. Ben buraya tümünü demek istiyorum ve buradan Paribu'dan cüzdanımı görmek istiyorum. Çek dedim. Buradan Paribu cüzdanımı kopyaladım. Bu Bitexen için de aynıdır. BTC Türk için de aynıdır. Binance için de aynıdır. Herkes için aynıdır. Burada size özel bir cüzdan vardır. Bu kodu kopyaladığınız vakitte herhangi bir siteden kendinize Tron ya da herhangi bir kripto para şeyi transferi yapabilirsiniz. TRC20 ağını seçtik arkadaşlar. Buradan tümünü seçtik ve geri çekilmek dedik arkadaşlar. Para çekme diyor. Bize bir uyarı veriyor. Emin misin diyor. Biz evet diyoruz. Eminiz diyoruz.
Başarılı diyor. Bakalım kaç dakika sonra gelecek. Bu arada ben az önce... Evet, anlık geldi. Muhtemelen bir dakika falan sürdü arkadaşlar. Tam böyle koltuğumdan kalktım, bir baktım hesabımıza Tron yattı diye uyarı aldım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere site ödemesini anlık çok hızlı şekilde yapıyor. Yatırım böyle bir 5-10 dakika falan sürüyor ama ödemelerde bir dakikayı maksimum bulmuyor arkadaşlar. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum ben. Umarım herkesin bol kazanacağı, bol bol para kazanacağı, mutlu olacağı bir site olur. Ben yatırımlarıma devam edeceğim bu siteye. Siz de yapmak isterseniz açıklama kısmında linkini bırakıyorum. 0.50 kuruşluk bir yatırım aldık, ödeme aldık şimdiden zaten. Herkese dediğim gibi bol kazançlar diliyorum. Umarım istediğiniz hedefe ulaşabilirsiniz bu site sayesinde. Ben ulaşacağınıza inanıyorum. Herkese şimdiden iyi günler diliyorum arkadaşlar.